Merhaba arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz düdüklü tencere. Evet, bugün ne yapacağım acaba? Biliyor musunuz? Bugün ben şu kadar bir etim var. üç kişilik. Bundan tas kebabı yapacağım arkadaşlar. Tas kebabı yapmam için bu etin güzel yumuşak olması için eti güzelce ben ee, düdüklü tencerede haşlayacağım. Tamam mı? Ondan sonra diğer zerzevatlarını hazırlayacağım. Tamam. Ondan sonra da yapılışını zaten hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Anlatabildim mi? Bugün hava çok soğuk. Allah yardımcısı olsun tüm insanların. Görüşürüz az sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etimiz burada haşlanıyor. Yan malzemeleri bir tane soğan şu büyüklükte, üç tane küçük patates, üç tane sarımsak, bir kırmızı, iki yeşil biber. Bütün malzeme bunlar arkadaş. Bunlardan güzel bir tas kebabı. Tas kebabının yanında da pirinç pilavı. Şimdi normalde gerçek tas kebabı böyle yapılmıyor arkadaşlar. Gerçek tas kebabı nasıl yapılıyor? Onun için hususi bir tencereler var. Tamam mı? O tencerelerin içine bu malzemelerle eti ortaya koyuyorlar. Anlatabildim mi? Pirinci de etrafına döküyorlar. Ondan sonra ağzını kapatıyorlar. Yavaş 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 pişiyor. Esas tas kebabı, yani üstüne de o ortadaki etin üstüne bir tas kapatıyorlar. Tamam mı? Bunun adı oluyor tas kebabı. Biz şimdi normal lokantalarda yapılan, normal evlerde yapılan tas kebabını yapıyoruz. Evet, benim işaretim geldi. Şimdi kapatacağım. Ondan sonra yarım saat, yani otuz dakika bunun kaynamasını bekleyeceğim arkadaşlar. Az sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yağımı koydum. Şimdi sarımsak, soğan ve biberleri atıyorum buraya. Bir domates sote yapar gibi bir işlem yapıyorum yani önce buna ben. Tamam mı? Bu benim usulüm. Bunu ben bir Ağrılı bir lokantacı arkadaştan öğrenmiştim. Pardon, Karslı. Bu şekilde yaptı. Bunun içine ben sadece fazladan, tamam mı, üç diş sarımsak koydum. Çünkü ben sarımsağı koyuyorum ki arkadaşlar, tamam mı, bizi biraz bir şeylerden korusun. Evet. Şimdi orada pişerken ben domatesimi doğruyorum.
Evet arkadaşlar, domatesim yerli domates. Böyle yani içinde boşluk moşluk yok, böyle bakın. Sapasağlam bir domates. Evet, bunu bir tane domates yeter. Fazla böyle domatese domatese boğmak gerekmez. Şimdi patateslerimi de doğrayacağım. Bir tavada onları az yağda şöyle güzelce bir kızartacağım arkadaşlar. Bu pişene kadar. Anlatabildim mi? Ondan sonra ister şeyin tencerenin içine koyarsınız, ister tabakların üstüne koyarsınız. Onu siz bilirsiniz arkadaşlarım. Hangisini canınız istiyorsa. Evet, bu da hazır. Şimdi bekliyoruz. Buraya lazım olan ne? Bunlar kavrulduktan sonra salça. Salça ekleyeceğim buraya. Evet arkadaşlar, şimdi ben buradan yer açayım biraz. Salçamı da getireyim. Evet, bu Adana'nın yolları taştan salça. Şimdi çok fazla almıyorum, az alıyorum arkadaşlar. Çünkü fazla aşırı salçalı olmayacak bu. Evet. Evet arkadaşlar, salçamı yavaş yavaş karıştırıyorum. Hem içinde ısınsın, çünkü dolaptan geldi salça. Hem ısınsın hem de biraz daha soğanlarım pişsin. Biberlerim pişsin. Yavaş yavaş eziyorum bunu böyle. Hani geçen sefer göstermiştim ya. Aynısı oluyor şimdi bunun. Ya bir yemek yapılırken zaten dikkat ederseniz hemen hemen malzemeler tamamen birbirine benziyor arkadaşlar. Evet. Olay bu. Olay nedir? Güzelce başında duracaksınız. Güzelce lezzetli yemeği yapmaya içinizden gele gele yapacaksınız. Evet. Az kaldı. Soğan, salçam hepsi tamamlanacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Evet, şimdi domatesimi ilave ediyorum arkadaşlar. Bakın yağım bıcırdamaya başladı, tamam mı? Heh. Benim usulüm bu. Bana yol, yağ yol gösteriyor, tamam mı? Şimdi şunu şöyle güzel karıştıracağım. Evet. Bu domatesler güzel ezilene kadar görüşürüz arkadaşlar az sonra. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi etim haşlandı. Çok şahane. Alıyorum. Buraya atıyorum. Şimdi buradaki malzemeyle eti bir dolandıracağım birbirine. Ondan sonra gereken suyunu vereceğim arkadaşlar. Durum böyle işte ya, görüyorsunuz. Şöyle bir tane tadına bakayım pişmiş mi? Oo, çok sıcak. Evet, az soğusun orada. Ya bu görmüş olduğunuz üç kişiye ait bir şey, tamam mı? Gariban işi bu. Hani normalde yaparlar yarım kilo et, bir kilo etle, tamam mı arkadaşlar? Bunu herkes bu kadar bir etle de yapabilir yani. Maksat çeşit olsun. Evet, bu su burada dursun. Bu suyu az sonra ben alacağım buradan. Evet, yine aksilik yaptı. Gördüğünüz gibi kabahat bende değil. Şimdi de yandı. Evet. Arkadaşlarım, gördüğünüz gibi bu burada. Ben şimdi altı biraz ısındı. Onun suyunu da vereceğim. Ondan sonra yine görüşürüz, tamam mı? Fazla zamanınızı almayayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir yanda patates kızarıyor. Burada da şu kadar bir su koydum buna yani. Göz kararı yani, öyle fazla değil. Anlatabildim mi? Şimdi bu şurada pişerken, o orada kızarırken ben bir pirinç pilavı yapacağım. Yani pilav yapmayı hepiniz biliyorsunuz. Anlatmama gerek var mı bilmiyorum. Eğer öyle bir şey varsa yazın bana. Ben pilavı da size birkaç sefer yaptım pilav da yine gösteririm yani. Pilav yapmakta öyle aşırı bir hababam diyecek kadar zor bir şey değil. Normalde basit ama tabi bilene. Evet. Evet arkadaşlar, az sonra görüşürüz. Ben ara sıra kolumu... Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şahane bir tas kebabı oldu. Dumanın üstünde dumanı tütüyor arkadaşlar. Kanalımıza abone oluyorsunuz. Teşekkür ederim hepinize.
Şimdi bunun yanında da pirinç pilavı yaptım. O da bitti. Hazır. Her şey az sonra afiyetle yiyeceğiz. Sizlerin de böyle bir yemek yapıp yemenizi tavsiye ederim. Biraz eti az oldu, suyu bol oldu. Kusura bakmayın. İdare. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.